Çocuklar hepinize tekrar merhabalar diliyorum. Hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda anlatmış olduğum eş açılar ve açıortay konularından sonra doğrular ve açılar konusundan bahsedeceğim. Yani yeni konu başlığımız doğrular ve açılar. Bu konu başlığı altında iki tane paralel doğruyu üçüncü bir doğrunun kesmesiyle oluşan yöndeş, ters, iç ters ve dış ters açılardan bahsedeceğiz. Bunların özelliklerini konuşacağız. Daha sonra oluşan açılardan eş veya bütünler olanlarını belirleyip bunlarla ilgili problemler, alıştırmalar nasıl çözülür? Bunlarla ilgili örnekler vereceğiz. Aynı düzlemdeki 3 tane doğrunun birbirlerine göre durumlarından bahsetmemiz gerekiyor öncelikle. Aynı düzlemdeki 3 doğrunun birbirlerine göre 6 farklı durumu vardır çocuklar. Bu bazı kaynaklarda aynı düzlemdeki 3 doğrunun birbirine göre 4 farklı durumu vardır şeklinde de ifade edilebiliyor. Yani 2 tane durumu bazı kaynaklar vermeyebiliyor. Biz burada 6'sını da göstereceğiz size. Hemen durumlarımıza geçelim. Birinci durumumuz çocuklar 3 doğru ikişer ikişer birbirini kesebilir. Birinci durumumuz bu. Gördüğünüz gibi bir K doğrusu, bir L doğrusu, bir de M doğrusu var çocuklar. Buradaki K, L ve M doğruları birbirlerine ikişer ikişer kesmiş. K doğrusu bir burada L doğrusuyla kesişmiş. Bir de burada M doğrusuyla kesişmiş. L doğrusu K doğrusuyla burada, M doğrusuyla burada kesişmiş. M doğrusu da L doğrusuyla burada, K doğrusuyla da burada kesişmiş. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer birbirlerini kesebiliyorlar. Böyle bir durumda karşımıza ne çıkıyor? Bir üçgen şekli çıkıyor. Birincisi bu çocuklar. İkinci durumumuz 3 doğru aynı noktada kesişebilir. Evet çocuklar, 3 doğru ikişer ikişer değil de hepsi tek bir ortak noktada kesişebilirler. K doğrusu, L doğrusu, M doğrusu. Bakın üçü de nerede kesişiyorlar? Tam şu noktada birbirleriyle kesişiyorlar. İkinci durumumuz bu olabilir. Üçüncü durumumuz iki doğru birbirine paralel olur. Üçüncü doğru ise bu doğruları keser. Evet çocuklar, burada gördüğünüz gibi K doğrusu ile L doğrusu birbirlerine paralel. Yani ikisi birbirlerine paralel. Üçüncü doğru ise bunların her ikisini birden ne yapıyor? Kesiyor. Dolayısıyla çocuklar üçüncü bir durumumuz da bu şekilde olabilir. Burada K doğrusu ile L doğrusu paralel. Gördüğünüz gibi L ve K'nın arasına paralellik işaretini koydum. M doğrusu ikisini birden kestiği için kesen doğru adı veriliyor. Tamam. Biz zaten özellikle bu adımı
inceleyeceğiz.
Evet. Şu ana kadar 3 durum oldu. Diğer durumlardan bahsetmeye devam edelim. Diğer bir durumumuz, dördüncü durumumuz. 3 doğru da birbirine paralel olabilir. Gördüğünüz gibi aynı düzlemde bulunan 3 doğru birbirlerine paralel de olabilirler çocuklar. Böyle bir durumda bakın K doğrusu, L doğrusu ve M doğrusu üçü de birbirlerine paraleldir. Bunu da dilerseniz ne yapabilirsiniz? K paraleldir, L paraleldir, M şeklinde ifade edebilirsiniz. Evet, dördüncü durumumuz da buydu.
Sonraki durumları incelemeye devam edelim. Beşinci durumumuz çocuklar 3 doğru da çakışık olabilir. Yani birbirleri üzerindeymiş gibi düşünülebilir. Yani K doğrusu da L doğrusu da M doğrusu da çocuklar üçü birbirleriyle çakışık olabilir. Üçü de aynı noktalardan geçiyor demektir bu. Beşinci durumumuz bu. Altıncı durumumuzda çocuklar iki doğru çakışık olur. Üçüncü doğru ise bu iki doğruyu keser. Üçüncü durumun bir farklı versiyonu gibi. Üçüncü durumda ikisi paralel, üçüncüsü bunları kesen şeklindeydi. Burada ise çocuklar ikisi çakışık. Yani K ile L gördüğünüz gibi üst üsteler. Ve üçüncü doğru ise bu ikisini kesiyor. M doğrusu da bunları çocuklar ne yapıyor? Kesiyor. Evet, altı durum bundan ibaret. Şimdi üçüncü maddedeki iki paralel doğru ve bu doğruları kesen doğru durumundaki açıları inceleyelim. Zaten bizim inceleyeceğimiz madde de bu madde olacak. İki doğru birbirine paralel. Üçüncü doğru ise bu doğruları keser demiştik. Bu durumda K ile L paralel doğrular. M de bunların her ikisini birden kestiği için kesen doğru ismini almıştı. İşte çocuklar bu doğruların oluşturduğu açılardan yöndeş, ters, iç ters ve dış ters açıları belirlemeyi ve bunların özelliklerini öğreneceğiz. Evet, bu açılardan bahsetmeye başlayalım. Açılardan bahsetmeden önce şunu söyleyelim. İki paralel doğruyu üçüncü bir doğru kestiği zaman buradaki şekilde görebileceğiniz gibi toplamda 8 tane açı oluşuyor. Bu açıları sayarak görelim 8 tane olduğunu. Zaten renkleri farklı olarak verilmiş. 1, 2, 3, 4. 4 tane burada. 1, 2, 3, 4. 4 tane de burada olmak üzere çocuklar toplamda 8 tane açımız mevcut oluyor. Bunlar kendi içlerinde yöndeş açı çiftleri, iç ters açı çiftleri, dış ters açı çiftleri ve ters açı çiftleri olarak gruplandırılıyor. Yöndeş açıdan, iç ters açıdan veya dış ters açıdan veya ters açıdan bahsedebilmemiz için çocuklar mutlaka açıların çifterli olması gerekiyor. Yani tek bir açı kendi başına yöndeş olamaz veya iç ters olamaz. Bir açı ancak başka bir açıyla yöndeş olabilir. Bunu değerlendirmemiz lazım. Yani çiftler halinde olması gerekiyor. Birinci grubumuz yöndeş açılar. Aynı yöne bakan açılar yöndeş açılar olarak adlandırılır demiş. Bunu birazcık daha detaylandıralım. Yani şu şekilde iki tane paralel doğruyu üçüncü bir doğru kestiği zaman hem kesen doğrunun hem de paralel doğruların aynı tarafında kalan açılar yöndeş açılardır. Mesela burada turuncu renkle verilmiş olan açılar bu şarta uyduklarından dolayı kendi aralarında yöndeş olmuş oluyorlar. Dikkat ederseniz ikisi de M keseninin sağ tarafında. Bakın bu da sağ tarafta, bu da sağ tarafta. Ve her ikisi de paralel doğruların üst tarafında yer alıyorlar. Böyle olduğu için de çocuklar aynı yöne bakmış oluyorlar. Bakın bu da sağ üstte bakıyor, bu da sağ üstte bakıyor. O halde bu iki açı birbirleriyle yöndeş.
Mor açılar yine aynı şekilde birbirleriyle yöndeş. Her ikisi de M keseninin sol tarafında ve her ikisi de paralel doğruların üst tarafında yer alıyor. Dolayısıyla her ikisi de sol üstte baktığı için bunlar kendi arasında yöndeş. Sarı açılar kendi arasında yöndeş. Her ikisi de sağ alta baktıklarından dolayı. Ve son olarak yeşil açılarımız da yine her ikisi de sol alta baktıklarından dolayı yöndeş açılar olmuş oluyorlar. Yöndeş açıların ölçüleri birbirlerine eşittir. Ve buradaki şekilde gördüğünüz gibi yöndeş açılar aşağıda aynı renkte gösterilmiştir diyoruz. Evet, 8 tane açımız var. Bu durumda 4 tane yöndeş açı çifti oluşturmuş olduk ve onları da aynı renklerle gösterdik. Burada yöndeş açıların ölçülerinin birbirlerine eşit olduğunu unutmayalım. Yani turuncu açılardan biri 30 derece olursa diğeri de 30 derece olmak zorunda. Mor açılardan biri 150 derece olursa diğeri de 150 derece olmak zorunda. Diğer grubumuza geçelim çocuklar. İkinci grubumuz ters açı grubu. Yönleri birbirine zıt olan açılar ters açılar olarak adlandırılır demiş. Ters açıları geçen seneden de biliyorsunuz. 6. sınıftan da biliyorsunuz. Esasında ters açı olması için 3 tane doğruya da ihtiyacımız yok. 2 tane doğru ile de ters açılar oluşturulabilir. 2 tane doğru birbirini kestiği zaman kollarının yönü birbirlerine göre zıt olan, daha doğrusu zıt yönlü kolları olan açılara ters açılar deniyordu. Buradaki 4 tane açının olduğu kısımda ters açıları görebiliriz. Aynı şekilde buradaki 4 tane açının olduğu kısımda ters açıları görebiliriz. Mor açı ile mor açı, turuncu açı ile turuncu açı çocuklar birbirlerine göre terstir. Neden? Çünkü kolları zıt yönlüdür. Dikkat ederseniz burada ters açılar zıt yöne bakıyorlar çocuklar. Mesela turuncu açılardan biri sağ üstte, sağ üst tarafa. Diğer turuncu açımız ise çocuklar sol alt tarafa bakıyor. Mor açılardan biri sol üst tarafa, diğeri ise sol alt tarafa bakıyor. Zıt yönlü oluyorlar bu açılar. Bunlara ters açılar diyoruz. Aynı şekilde yeşil açılardan biri sağ üstte, biri sol alta baktığı için kendi arasında ters. Sarı açılardan biri sol üstte, diğeri sağ alta baktığı için bunlar da yine kendi aralarında ters açılar olmuş oluyor. Ters açıların da ölçüleri birbirlerine eşit olmalı. Yani buradaki turuncu açılardan biri 30 ise diğeri de 30 olmak zorunda. Buradaki sarı açılardan biri 150 ise diğeri de 150 olmak zorunda. Ters açılarda bahsettiğimiz gibi aynı renklerle gösterilmiştir. Evet, ikinci açı grubumuz bu. Üçüncü açı grubumuz iç ters açılar. İki paralel doğrunun arasında kalan ve yönleri zıt olan açılara iç ters açılar denir. İki paralel doğru üçüncü bir doğru kestiği zaman paralel doğruların arasında ve kesenin farklı tarafında kalan açılara iç ters açılar denir. Mesela sarı açılar her ikisi de paralel doğruların arasında kalmakla beraber biri kesenin sağında biri kesenin solunda olduğu için çocuklar farklı yöne bakmış oluyorlar. Ve bundan dolayı bunlara iç ters açılar diyoruz. Mesela biri sağ alta, diğeri sol üste bakıyor. Dolayısıyla yönleri zıt olduğu için ikisi de paralel doğruların arasında kaldığı için bunlara iç ters açılar diyoruz. İçlenmesinin sebebi paralellerin arasında kalması.
Yeşiller de aynı şekilde bakın biri sol alta, diğeri sağ üste bakıyor. Yani kesenin farklı tarafında ve paralel doğruların arasında kalıyorlar. Bundan dolayı çocuklar bu iki açı da kendi arasında iç ters açı olmuş oluyor. İç ters açıların ölçüleri de yine birbirlerine eşittir. İç ters açılar da aşağıda aynı renkte gösterilmiştir. Burada renklerinden de bahsetmiş olduk. Evet, diğer bir açı grubumuzdan bahsedelim. Bunlar da çocuklar dış ters açılar. Dış ters açılar da iç ters açıların tersi. İç ters açılar paralellerin arasında kalıyordu ama dış ters açılar paralellerin dış tarafında kalıyor. Yani iki paralel doğrunun dış tarafında kalıp da yönleri zıt olan açılara da dış ters açılar diyoruz. Paralel doğruların arasında değil de dış tarafında kalıp da yine kesenin biri solunda biri sağında kalan açılar dış ters açılar. Mor açı ile mor açı kendi arasında, turuncu açı ile turuncu açı da kendi arasında dış terstir. Bakın turunculardan biri sağ üstte, diğeri sol alta. Morlardan biri sol üstte, diğeri sağ alta bakıyor. Yani yönleri zıt. Hem de paralel doğruların dış kısmında kalıyorlar. O yüzden bunlara dış ters açılar deniyor. Dış denmesinin sebebi paralel doğruların dışında yer alması oluyor. İç ters açılarda, yöndeş açılarda ve ters açılarda olduğu gibi dış ters açıların ölçüleri de birbirlerine eşittir. Ve dış ters açılar yine bu şekilde aynı renkte gösterilmiştir çocuklar. Evet, 4 tane açı grubumuz bu. Bunun haricinde oluşan bir de karşı durumlu açı kavramından bahsetmemiz lazım. Hemen onu da verelim. İki paralel doğrunun arasında kalan ve birbirine bakan açılara karşı durumlu açılar denir çocuklar. Şekilde görüldüğü gibi paralel doğruların arasında olup da kesenin de aynı tarafında olması itibariyle birbirlerine bakan açılara karşı durumlu açılar deniyor çocuklar. Bakın sarı açı ile turuncu açı her ikisi de paralel doğruların arasında olup her ikisi de kesenin sağ tarafında kaldıkları için çocuklar aynı tarafa bakıyorlar. O yüzden çocuklar bu açılar karşı durumlu açılar oluyor. Karşı durumlu açıların çocuklar ölçüleri toplamı 180 derecedir. O halde sarı açı ile turuncu açının, yani şuradaki açı ile şuradaki açının ölçüleri toplamı ne olmak zorunda? 180 derece olmak zorunda. Yani çocuklar 180 derece olduğundan dolayı bu açılara bütünler açılarda diyebiliriz. Aynı şekilde yeşil açı ile mor açı hem paralel doğruların arasında kalıyorlar, hem de kesenin aynı tarafındalar. İkisi de solda. Dolayısıyla aynı yöne bakıyorlar. Bunlar da karşı durumlu açı olup bunların da ölçüleri toplamı 180 derecedir. Yani bunlar da bütünler açılar olmuş oluyor. Çocuklar karşı durumlu açılar daima unutmayalım, bütünler açılardı. Bütünler açılar geçen sene öğrendiğimizden hatırlayacak olursak ölçüleri toplamı 180 derece olan açılara verilen isimdi. Evet, bunları şimdi örnekler üzerinde değerlendirmeye çalışalım. Yani bu öğrenmiş olduğumuz bilgileri örneklerde nasıl kullanacağız? Bundan bahsedelim. Birinci örneğimizde K ve L doğruları paralel verilmiş ve şekilde verilenlere göre soru işaretiyle belirlenen açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Gördüğünüz gibi çocuklar K ve L doğruları paralel, M doğrusu bunları kesmiş. Burada 30 derecelik bir açı verilmiş. Soru işaretli olan açının ölçüsü soruluyor bize. Burada çocuklar öğrenmiş olduğumuz herhangi bir açı çiftinden yararlanabiliriz. Yöndeş açı çiftinden, ters açı çiftinden, iç ters veya dış ters açı çiftinden yararlanabiliriz. Mesela ben burada ters açı çiftini kullanmak istiyorum. Şimdi ters açı dediğimiz iki tane doğru birbirlerini kestiği zaman kolları zıt yönlü olan açılardı. Mesela çocuklar şu K ve M doğruları birbirlerini kestiği zaman nasıl ters açılar oluşuyordu? Şu şekildeydi. Bakın bu açı ile şu açı ters oluyordu. Farklı renkle gösterelim. Şuradaki açı ile de şuradaki açı ters oluyordu. Neden? Çünkü bunlar zıt yönlere bakıyorlardı. Çünkü kolları zıt yönlüydü. O yüzden ters açılardı. Ters açıların ölçüleri eşitti. Yani burası 30 derece ise buraya da 30 derece dememiz mümkün mü? Evet, mümkün. Çünkü ters açıların ölçüleri eşit. Bundan sonra soru işaretli açıya gitmek için çocuklar dikkat edin, şurada karşı durumlu açılar oluşuyor. Karşı durumlu açılar neydi peki? Paralel doğruların arasında kalıp kesenin de aynı tarafında bulunduğu için aynı yöne bakan açılara karşı durumlu açılar denir demiştik. Yani 30 derece ile soru işaretli açı karşı durumlu açı olmuş oluyor. Karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı 180 dereceydi. Biraz önce söyledik. Ölçüler toplamı 180 derece ise, yani birbirlerinin bütünleri oluyorlarsa soru işaretli açıyı bulmak için 180'den 30'u çıkarmamız gerekir. Neden? Çünkü 30 derecelik açıyla soru işaretli açının ölçüleri toplamı 180 olmalı. O halde soru işareti eşittir. Soru işaretli açının değeri eşittir. 180 eksi 30'dan 150 derece olarak çıkacaktır karşımıza. Yani cevabımız burada 150 derecedir. Çözümünü inceleyelim. Bakalım bu nasıl yapmış. Evet, aynı şekilde yapmış çocuklar. Bakın burası 30 derece, burası da 30 derece oluyor ters açılardan. Daha sonra turuncu açıyla burada soru işaretli olan açı soruda o şekilde verilmiş. Bu iki açı karşı durumlu. Karşı durumlu açıların ölçüleri toplamı 180 olduğu için 180'den 30'u çıkarırsak cevabımız 150 derece olarak çıkıyor. Karşı durumlu açı. Bunu unutmayalım çocuklar. Bir başka örneğimize geçelim. Sıra sende sorularından birincisi. K ve L paralel ve şekilde verilenlere göre soru işaretiyle belirlenen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Çocuklar burada 140 derecelik bir açı vermiş. Soru işaretli açının ölçüsünü soruyor. Yine ters açılardan yararlanabiliriz. Bakın buradaki 140 derecelik açının tersi burası. Bunlar tersti. Şuradaki açı ile de şuradaki açı birbirlerine tersti. Ters açıların ölçüsü birbirlerine eşit oldukları için çocuklar burası 140 ise burası da 140'tır.
Daha sonrasında çocuklar bu açı ile bu açı aynı bir önceki soruda olduğu gibi karşı durumlu açı oluyor. Neden? Paralel doğruların arasında kalıp kesenin de aynı tarafında bulundukları için aynı yöne bakıyorlardı. O halde 140 ile soru işareti karşı durumlu açı. Ölçüleri toplamı 180 olur karşı durumlu açıların. 140 ile soru işaretinin toplamı 180'dir. Soru işaretini bulmak için o halde 180'den 140'ı çıkarmalıyız. 180'den 140 çıktığı zaman cevabımız kaçtır? 40 derecedir. 140 ile 40'ı topladığımız zaman 180'i veriyor. Sağlamasını da bu şekilde yapabiliriz. Evet, bir diğer örneğimiz buydu. Başka bir örnekten devam edelim. Şunu söyleyeyim çocuklar, siz örneğin çözümünü yaptıktan sonra videoyu durdurup incelemenizi yapabilirsiniz. Bir başka örnek. K ve L'ye paralel ve şekilde verilenlere göre soru işaretiyle belirlenen açının ölçüsü kaç derecedir demiş. Burada ben farklı bir şekilde yapmayı isteyeceğim sizden. Yani burada da yine aynı diğer iki soruda yaptığımız gibi ters açı kuralından yararlanabiliriz ama mesela burada farklı bir açı çiftinden yararlanalım. Diyelim ki yöndeş açılardan yararlanalım. Bunun için yöndeş açı tanımını hatırlayalım çocuklar. Yöndeş açı iki paralel doğruyu üçüncü bir doğru kestiği zaman paralel doğrularında kesenin de aynı tarafında kalan açılara verilen isimdir. Şimdi buradaki açının yöndeşi o zaman neresi olur bu mantığa göre? Dikkat ederseniz bu kesenin sağında ve alta bakıyor. O zaman diğer paralelin olduğu yerde kesenin sağında ve alta bakan açıyı bulmamız lazım. Orası şurasıdır çocuklar. Bakın bu da aynı bunun gibi kesenin sağında ve paralel doğrunun alt tarafında kalıyor. Yani her ikisi de sağ alta bakıyor. O halde bunlar birbirleriyle yöndeş açılardır. Yöndeş açıların ölçüleri eşittir. O halde çocuklar buraya 100 derece diyebiliriz. Yani bu açının ölçüsü 100 ise buradaki açının ölçüsü de 100 derecedir. Bundan sonra çocuklar şurada dikkat ederseniz bir doğru açı oluşuyor. Yani kırmızı olarak işaretlediğim açıyla soru işaretli olan kısım bir doğru açı oluşturuyor. Yani bunun tamamı, ikisinin tamamı 180 derecedir diyebiliriz. Bunu açıortay konusunda da konuştuk. Bu iki açının birleşimi 180 dereceyi veriyor. Soru işaretli açıyı bulmak için 180'den 100'ü çıkarmamız gerekir çocuklar. Soru işaretli açının değeri eşittir 180 eksi 100'den 80 derece olarak çıkacaktır. Yani bize sorulan soru işaretli açının ölçüsü 80 derece olmuş oluyor. Evet. Burada da ters açılardan değil de mesela yöndeş açı çiftlerinden yararlanmış olduk. Evet. Bir başka örneğimize geçelim. 120 derecelik bir açı verilmiş. Soru işaretli açı soruluyor. K ve L'ye paralel ve şekilde verilenlere göre soru işaretiyle belirlenen açının ölçüsü kaç derecedir şeklinde sormuş. Burada da mesela yöndeş açıları kullanabiliriz çocuklar. Bu açının yöndeşi olan açıyı bulalım. Bu açıyla aynı yöne bakan, yani kesenin sağ tarafında ve paralel doğrunun alt tarafında kalan açı Sağ alt. Bu sağ alttaysa çocuklar yine sağ altta olan diğer açımız şurasıdır. Yani kesenin sağ tarafında ve paralel doğrunun alt tarafında kalan açı burasıdır. Dolayısıyla bu açı, şuradaki yeni işaretlediğim açı bu açının yöndeşidir. Yöndeş açıların ölçüleri eşit olduğu için burası da 120 derece olur. Bir önceki soruda olduğu gibi çocuklar bu ikisinin, yani soru işaretli açıyla 120'nin ikisinin birden bir doğru açı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Doğru açının ölçüsü 180'dir. Yani soru işaretiyle 120'nin toplamı 180'i veriyor. O halde soru işaretli açıyı bulmak için 180'den 120'yi çıkarmalıyız. 180'den 120'yi çıkardığımızda da çocuklar kaç kalır? 60 derece kalır. O halde cevabımız 60 derece olmuş oluyor. Soru işaretli açının ölçüsü 60 derecedir. Evet. Bu da anlaşılmıştır umarım. Bir başka soru. K ve L paralel ve şekilde verilenlere göre soru işaretiyle belirlenen açının ölçüsü kaç derecedir diye sormuş. Bakın burası 50 derece olarak verilmiş. Burayı soruyor. Dikkat ederseniz bu açılar iç ters açı tanımına uyuyor. Yani paralel doğruların arasında kalıp kesenin farklı tarafında bulunan açılara, zıt yöne bakan açılara iç ters açılar deniyordu. Bu açıyla bu açı söylemiş olduğum kurala uygun. Yani paralel doğruların arasında kalıp biri kesenin solunda, biri kesenin sağında. O yüzden zıt yönlere bakıyorlar bunlar. Paralel doğruların arasında da kaldığı için bunlara iç ters açılar deniyor. İç ters açıların ölçüleri eşitti. O halde bu 50 ise bu da 50 derece olmak zorundadır. Yani iç ters açılardan bu iki açının ölçüsü birbirine eşit olduğundan dolayı cevabımız kaç oldu? 50 derece oldu. Bunlara iç ters açılar dendiğini unutmayalım. Evet, bu sorunun çözümü de bu şekilde. Bir başka örneğimiz. Burada da yine iç ters açılardan bahsedebiliriz. Paralel doğruların arasında ve kesenin biri sağında biri solunda kalıyor çocuklar bu açılar. Dolayısıyla bunlar da iç ters açıdır. İç ters açıların ölçüleri eşittir. O halde burası 110 derece ise burası da 110 derecedir diyebiliriz. Paralel doğruların arasında kaldıkları için iç, zıt yönlü oldukları için kesenin farklı tarafında kaldıkları için de ters açılar oluyordu bunlar. Çocuklar diğer sıra sende sorularını kendiniz çözebilirsiniz. Bir tane bu var. Bir tane bu var. Bir diğeri de bu. 3 tane örnek verdim ekstradan. Bunları kendinizin çözmenizi istiyorum. Diğer örnekleri de umarım anlamışsınızdır. Soruları biraz daha hızlı çözebilmek için bazı kurallarımız var. Bunları öğreneceğiz.